Merhaba arkadaşlar, Skywars üçüncü videosuyla daha karşınızdayız. Daha çok Skywars videosu yani size video beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar az önce biz bu arada denedik ve adam dört tane blok koydu, hemen yanımıza geldi ve bizi öldürdü. İnşallah yine aynısı olmaz, bu sefer ben ona gideceğim. Eğer, eğer o adam değilse de yine de gideceğim tabii ki de. Abi ya bana az önceki eşyalar çıktı. Abi şurada var mıdır? Abi ya şimdi adam gelirse öldürür. Biz bari şuradan şunu alalım bari. Tam demir kılıç çıktı. Gelsin artık be, istiyorsa gelsin.
Yiyorsa gelsin.
Aynen. bire ikiye ay aynen üçe dört. Sanırım geldi. Abi ay ana. Bu adam öldü mü yoksa ya? Aa orada da. Abi laga bakar mısınız? Evet arkadaşlar, lag'ı görüyorsunuz yani şu anda. Abi öleceksin.
İşte bu kadar.
Adamda neler varmış lan abi. Almamış.
Oha.
Ne bloğum oldu lan öyle.
Köpek gibi.
Abi demir kılıç bizde de var da. Abi yer kalmayacak lan artık. Coming go, coming go, no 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 item, no item, no item. Ama item güzeldir, item güzel ya. Adamla bizim gibi A'ya takılmışken öldürdük. Abi sana doğru da giderken lag olursa şimdi. Aman abi. Aman abi büyüksün abi, büyüksün abi, büyüksün, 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 büyüksün. Aslında küçüksün de dur. Benim okum yok mu zannediyorsun be velet. Evet, bu kadar noobluk olmaz.
İşte bu kadar. Abi.
Abi ikisi kapışıyorlar.
Aman abi öleceksin.
Birisi öldü, birisi öldü.
Ona golden apple var bizde.
Aynen biz de yiyelim.
Ye.
Abi, abi ya. Neyse arkadaşlar ikinci partta.
Geldi gerçekten.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, arkadaşlar bu sefer de böyle bir map geldi. Ee, dediğimiz gibi arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar dedim. Arkadaşlar biz başlayınca devam ettireceğiz. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. beş saniye kaldı, ben de videoyu başlatayım dedim. Başlattık, başlattık, başlattık ve oyunda başladı. Abi şöyle golden apple'ları
Alırız abi.
aynen. Bir demir set olsak ne güzel olur be.
Ama adamlar
Şuradan da demir chest plate hadi. Abi ya. Öf.
ya bu ne be.
Gerçekten az önce bizi nasıl öldürdüğünü gördünüz değil mi? Noobça öldük yani. Noob'un A babasıca.
Öldürmenin A babası.
Hop vurdum.
Katniss.
Değil.
Abi. Abi adam kendine koruma yaptı ya. Bize kılıç yok mu? Abi şuradan bir kılıç yapabiliriz aslında. He. Abi sticklen bir taş kılıç yapalım daha güçlü. Bu, biz bunu aldık mı? Aldık değil mi? Şuraya böyle blokları alalım. Sonra şu yanımdakine biraz... Abi adam adam da bizi okluyor şimdi. İntikam mı alacaksın lan? İntikam mı alacaksın dostum? İntikam almak istiyorsan buradan uzaklaşmalısın. Abi adam aşağı içeri girdi ya. Oklarım bitti ya. Oklarım bitti. Adam aa şuraya atmış, şunu alalım. Gel. Geldi mi? Geldi mi? Gelmedi. Gelmedi. Neden gelmedi? Gelmedi. Gelmedi. Abi adam abi adam ortaya doğru şuraya kadar gider mi orta?
Hadi be. Abi gitmedi be.
Oo gitmez be. Adam yandaki adama gidiyor. Biz de ona gidelim, arkacılık yapalım. Evet. Aha. Plan buydu.
Tamam o zaman gidelim.
Plan buydu ama olacak mıydı?
Olmayabilir ama.
Plan buydu ama olabilirdi ama olmadı.
Hadi be.
Abi ne, ne kadar kaldı?
Oh ana. Ben dedim.
Adam bizi görmedi. Plan abi adam öldürdü. Başka bir adam öldürdü. Bak de buradaki atıyor. Ortadaki adam demir set olmuş lan.
Biz gene biz
Aman abi. Biz gene deri set bile değil.
demir.
Deri bu, bunu yani bunu koruması bir de, de, deri setin korum, toplam koruması kadar bile değil lan. Abi korkuyorum adamım, oklama beni. Dostum oklama beni. Plan buydu ama başkası o yaptı.
Abi ya.
Abi kork abi ya. Neyse arkadaşlar üçüncü partta. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bu sefer de böyle bir map çıktı. Arkadaşlar dediğim gibi e, tekrar diyorum. E, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada ona abone olmuşuz. Bunu söyledim hatırlamıyorum. İnşallah on. Şimdi on. Onun yanına bir sıfır daha. E, yüz. yüzün yanında da bir tane sıfır daha. bin. binin yanında da sıfır daha. on bin tane abonemiz olur inşallah. yüzün de yanında bir sıfır daha. yüz bin. Onun da yanında bir tane daha sıfır. bir milyon. Yeter bir milyon zaten değil mi?
Evet.
Abi topla şunları.
Abi yalnız kılıç çıkmadı da. Aa dur, şurada bir tane daha sandık var sanırım. Ha yokmuş. Neyse biz şuraya bir crafting table yaparız, koyarız kardeşim. Abi ne oldu lan?
Abi kılıç yapalım kendimize be.
Aynen.
Taş kılıç.
Taş kılıçsız olmaz. Ay anam. Abi şöyle blokları da şuraya aldık mı? Şunu da kazdık mı? Yanımızdaki adama bir olta salladık mı? Adam da düşmedi mi? Ben şu yandaki adama yol yapacağım.
Abi tabi okuyor yoktur be inşallah.
Abi yoktur bence be. Yoktur inşallah. Gideceğiz ama altı kişi kalmışız arkadaşlar. Birisi de biziz, beş kişi yani. Bizi saymazsak. beş şimdi dört kişiye.
Abi.
Abi. Abi lag oldu.
Ana gelmiş bile.
Abi ne oluyor? Lag oluyor.
Allah.
Aa adam düştü sanırım ya. Ortadaki adam düştü mü? Ne oldu? Abi dört kişi kaldı. Bize, bizi saymazsan üç. Abi ortadaki adamı da alırsak iki kalacak. Aa! Lan boşluk varmış.
Aman abi. Abi abi öleceksin. Aman abi.
Öleceksin. Aman abi. üç kişi kaldı.
Chestleri almalısın dostum.
Adam lagtaydı sanırım. Adamda lag vardı sanırım. Adam bize vuramadı.
Golden Apple'ı alırız abi.
Şunu şöyle alalım. Bunu üç alalım. Ha, dört, üç dedik ama dördü aldık. Neyse arkadaşlar boş verin.
Abi lan.
Abi ne oluyor? Mouse dönmüyor ya. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Dediğimiz gibi daha çok Skywars videosu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olarak da destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.